Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte 99 Night in the Forest oynayacağız. Hadi başlayalım. Kendime özel sunucu... Ya... Ben kendime özel sunucu oluşturacağım. Ve arkadaşlar oluşturdum. Kendime özel ve kendim bakacağım. Nasıl hayatta kalacağım. Ne ya? Jacko, hi Jacko, Jacko. Bu ne ya? Yuh. Evet. Oyuna girdik. Selam. Şimdi bak biraz bakacağım ve ilk dakikadan kömür bulan ben. <laughs> İlk olarak seviye 3 yapmam gerekiyor. Evet, seviye 2 var. Şimdi koşacağım. Ne var ne yok her şeyi alır. Kömür mü? Al. Bir tane daha kömür çıkarsa iyi. Çivatası mı? Alalım. Lazım olur belki. Aldık. Şunu. Suyu açalım.
Ha, Tom Cruise değil mi? Evet.
İyi bir baltamızı aldık. Civatası.
Yanında bir arkadaşım var. Bir şey rica edeceğiz.
Hadi. Kömür.
Özel bir askeri şirket var.
Neyse, tüfek mermisini alalım. Olur ne olur.
Bir de Torom adında parasol elemanı var. Nerede olduğunu bilmek istiyoruz.
Evet, bunu açalım. Heh, kömür. İşte hadi. Hadi koş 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 koş. Yangın neredeyse sönüyor. Aha.
Nature.
Tamam. Üçüncü seviye yaptık. Hadi yeni bakalım. Eğer o kişiyi bulursam onunla fotoğraf çektireceğim. <laughs> Oha, kömür. Hayret, burada değil.
Bandaj tamam. Allah. Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Ondan sonra selfie çektirelim bir çıkıt diye. Neyse. Bunu aklımızda tutalım. İkinci günde buraya geliriz. 2,5 dakikadır oynuyorum. <laughs> Yani. Ve odunum 27. Çok güzel. Tamam. 45 olur. Tın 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 tın. Tın sahur. Tın tın tın. Nerede? Aha. Kanka gel. Fotoğraf çekinelim ilk olarak. Bir. Hemen peynir de çektim arkadaşlar. Ne bakıyorsun la? <laughs> Gel. Ve bana bildirim kim gönderdi? Ah, X Recorder. Neyse. Bu 3 katı olacaktı. Bu bir <laughs> benim yanımda.
Ama bu arabayı çaldınız.
Yemek var mı? Buralarda?
Karışık bir iş. Beni nereye götürüyorsunuz? Henüz bilmiyoruz.
Aa.
Neden? Beni kaçırdığınız için telefonumu yanıma alamadım. Biz seni kaçırmadık, tamam mı? Adam kaçırmak peyderpey bir suçtur.
Ne lan? O ödüm koptu. <laughs> Hadi.
Pijama açıktan dışarı çıkalım. Açılın. Hatırlıyor musun? Bilmiyorum. Ama önce ben
Neymiş? Kürt tüccarı. Aa, Kürt pardon. Kürt olduğunu Kürt zannettim. Kürt ya.
Bilmiyorum. Neden?
Öylesine sordum.
Berbatlar.
Öyle diyorsan.
Beth ve Herb çok sevimli iki yaşlı hippiydi. Niye böyle olsak?
İş yok.
Geçirdi. Vücudun adrenalin pompalıyor, kortizol savaş ya da savaş
Evet. Şimdi bütün demirlerle kendime bir mini sığınak kuracağım. Bunu al. Burayı da alalım ne olur. Burada sandık vardır.
Hayır, yiyemem. Şu an adrenalin pompalı.
Bak. Saç metali.
Güvende olacağı bir yer
Bir aş cıvatısı.
O altına gitmeyeceğim. Kıyafet kuralları var. Orada herkes bunu biliyor. Baş öğretmenim. Baş öğretmen mi? Manastır'a mı gidiyor?
Gel. Yaşamak istiyor musun? İstiyor musun?
Mız.
O zaman söylediğim yere gideceksin. Ve tamam diyene kadar orada kalacaksın. Anlıyor musun?
Fazla ciddi birisi. Bunu biliyor musun?
Hadi hadi.
Evet, anlıyorum.
Mermiyi aldım. Tamam. 15 tane şeyim oldu. Aa, money. Bir tane daha money'im var.
Üniformayı çıkarır çıkarmaz sıkıyı yitiriyorsun. Kızı nasıl buldun?
İkinci gün bayağı bir şey buldum. Kendime kazak. <laughs>
Sabah Nuriye uğramıştı.
Hadi hadi hadi. Keşke direkt pat diye ışınlanma olsaydı yani.
Sen kendini ne sanıyorsun?
Hadi be. <laughs>
Ona ne verdin?
Bu da yürüyor.
Neden bahsediyorsun?
Ama bu cool gibi ha. Allah'ım. 9 tane şeyim oldu şimdi.
Senin gibi herifler beni sorgulayamaz.
Bunu bir tane alacağım.
Eve getirdim oraya.
Bam, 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 bu bingo. Bam, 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 fuck.
Senin bu pisliği temizlemem için.
Man, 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 man.
Bu telefona dokunma, değil mi?
Abo, hadi hadi şu sandığı aç da. Sen ciddi. Hadi hadi. Tam da mezarın olduğu yerde doğduk ya. Şanslısı bir. <laughs> Çok fena oldu. Bir demir bulup gitsem mi? Bir demir.
Sadece birkaç gün için.
Aynen. Bak buraya da bir tane odaya yerleştireceğim. O ne lan? Hadi bakalım. Acıkmışım. Şuradan. Misafirlik var. Evet. Hiç de yemek kalmamış ki şurada var acı. Oraya gitti. At. Bir jar. Bir cu. Hesaptı. Ay.
Hemen. Cause the party. Up, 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 girl. Up, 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 girl. O ne lan? Ha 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 ha.
Bunu kaç kere kullandın?
Hayatım boyunca.
Benim eşyam.
Değildi.
Fena değil.
Bekle, ne oluyor?
Neden
Ne var bunda? Çocuğum. Hak etti.
Video çekiyor.
Tamam gel otur.
Acayip. Benim hayatımı değiştirdi.
Kaçtım. Anne bu ne?
Arkadaşlar Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eren'i sizi dövecek.
Öyle bir şey demiyorum bir kere. Hoş git be. Gitti. Hoş git be dedim gitti. Ne? Nasıl? Çocuğum. Allah'ım.
Ya yeter ya.
Hepsini ben nasıl tutalım?
Yeter. Yeter Minecraft. Aynen ben gidiyorum Roblox'a.
Boşuna mı video çekiyorum o zaman? Abi bak kapatacağım ha videoyu.
Ne diyorsun?
Ne?
Ay ya ben Minecraft gireyim. Sen bir Roblox ya. Allah. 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 Yanlışlıkla Roblox gireceğimi giderim en insan girerim Roblox.
Ay hemen bunu aç. Evet. Gel. Çantanın içine koy. Abi demirlerde şimdi çocuk orada paramparça oldu. Vallahi. Oha. Tüfeğin 12 tane mermi.
Arkadaşlar Eren benim kardeşim.
Hı.
Eren'e size bir anısını anlatayım. Eren bir kere Minecraft'ta kendine anca hindi yapmak için bir tane Zehra ev yapmıştı. Biliyor musun? Zehra ev yapmış. Zehra sevmesini.
Siz onu dinlemeyin neyse.
Eren, Eren sevgilim Gamze, Öykü, Zehra, Havva Nur, Hira, Damla, Ayşe, Fatma, Nurginay,
Nurginar kim be?
Pardon Nur. Hep Eren'in sevgilisi yani. Abi yalan söylüyorum. Bakın şu an Eren beni tehdit ediyor. Niye öyle dedim diye ağlıyor şu an değil mi?
Yo.
Sana
Aynen. Yalan. Ve kayıp bir bebek kurtarıldı da seviye 4 oldu neyse.
yalan söylemem ben.
Yey, kayıp bir bebek kurtarıldı artık kimler ki katlanacak.
Eren ben yalan söylemem.
Yey. Hadi.
Yalan söylediysem proyum. Abi zaten yalan söyledim. Vay vay vay.
Ama aa. Böyle katlanacağım. Böyle sınavımız böyle olacak. Bak bunları böyle yaklaştıracağız. Sonra ah! Bak böyle girip böyle çıkıyoruz. Ama ben acıktım. Acil şuradan yemek 3 saniye yemek. Ama çokmuş lan. Şu an 5. gündeyiz. 5. günde olmalıyız. Hepsini yiyorum. Ne? Göksün. Lan! Oğlum, bu ne? Tövbe estağfurullah. Ben kaçar. Ha! Ha, geri git, geri git, geri git sen. Gittim. Sınava girdim. Bunlar kim lan? Bunlar kim? Aa bak bir tanesi tam parkın yanında. Aa,
Nerede?
parkın yanında.
Sen parka mı çıktın?
Hayır. Allah. Ana el fenerim vardı ya. <laughs> Ana bu çocuk çok tatlı ya. Aha, şimdi of. Tam parkın yanında düşmüştüm. Orada mı? Orada, orada, orada. Tüfek onu öldürdüm. Ay kurta vurdum yanlışlıkla. Oğlum siz bir ikiniz gitsenize. Help. Aa, şu kurt arkamdan gitsin. Tamam. Zıplaya zıplaya koş. Allah Allah Allah. Lan tamam.
Eren şey, ben kaç yaşındayım?
15.
Tamam. Oo, tam da lazer koyayım buraya. Aa, bak buraya geldikleri an. Bak şimdi onlar gelecek ya. Ben buraya gel gel diyeceğiz sonra. Bak ben sana direkt koşacağım. Zaten giremezler. Ben onları pat pat pat. Eğer girerse pat pat diye öldüreceğim. Ya da aç geyik gelirse ben burada saklanırım. Zaten geyik bak böyle ta yukarıda çıkıp girmeyecek ya. Ya da şu deliklerden. Ay. Hadi gelin lan. Korkaklar. Ben o sandığı açmış mıyım? Diyecektim, açmışım ev bak. Oha, kaç tane para buldum ya. Ha. Envanterim full para dekorasyonu işte. Ne lan? Oha. Hadi lütfen gece olmasın. Ya mızrağım zaten var. Asla giremeyecekler sana. Aa! Sınak, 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 sınak. Sığınağa gir. Sığınağa gir. Perdeyi tek yanlış yapıyor. Neyse. Tamam. Burayı kapatacağım. Bak böyle gelecekler ya. Sonra böyle çarpılacaklar.
Ne? Ne?
Ne?
Kapat video. Çarpmak ne neden bak bir alan duymayacağım.
Tamam. Hadi gir gir gir. Bak şimdi. Gel kanka gel. Lazere gel. Gel kanka gel. Lazere gel. Nerede? Aa bak geliyorlar. Gel kanka gel. Gel. Ben de. Geliyor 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 gel gel gel. Gel. Gel canım.
Oğlum ne olmuş? Ben gelebilirsin ya. Gel. Gel. Çok iyi oldu. Çarpalım. Tamam.
Arkadaşlar PK sesini silin bence diyorum. Full bildirim geliyor.
Aha. Bunu da sürekli. Aa, bunlar bana lazım. Hemen kalp yapacağım. Arkadaşlar sakın buna bakmayın. Bir şey yok ya. Ya bak. 7. gündeyiz. Bir hafta hayattayız. İlk defa. Acilen şey kömür bulmalıyım. Kömür. Lan lastikler. <gasps> O ne? O ne be? Alfa kurt. Alfa kurt. <gasps> Abi yiyecek bir şey var mı? Yiyecek bir şey yok mu? Abi. Öleceğim. Öldüm, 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 öldüm. Ne çıktı? Size. Heh, tamam, bunlar mı lazımdı? Abo. Acilen sınay. Bak hala geliyor. Çık gitsene. Bitti. Yemek yok mu? Hey ama. Yiyelim. <gasps> Aa, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Ay çık. Ay senin.
Abisi. Gel buraya. Çok acıktım. Sıra sende. Sıra sende. Sıra sende. Acıktım. Acıktım. Ramen. Ramen. Üçünü de yiyeceğim. Bye bye friend.
O ne? O ne?
Abi ligin bir hayattayım. Bir haftadır hayattayım. Bu oyunla. Şimdi dondurucu yapak mı? Yemeklerimizi dondururuz. Yatak yapayım. Pusula. Tamam. Tüfek. Buzdolabı. Buzdolabıyı şuraya koy. Şöyle. Ne? Artık bir pusulamız var. Hadi 9. gün olacak. Neredeyse. Pardon 10. 1, 2, 3 katı olacak.
Arkadaşlar ben videoyu kapatmak istiyorum şu an. Çocuklar yani.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Niye bana öldürme işareti var arkadaş? Oha.
Yalancı.
Oha.
Yalancı, yalancı, yalancı.
Yalancı tamam, ay, oyunu siliyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Sildim.
Hayır.
PKX'den de.
Tam onların olduğu yerde. Ay, anne. Tüm.
Oo. Aslında yavaş ol. Geliyor, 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 geliyor. Gelme. Oh my god. Tamam. Bu ne? 13 gün direkt öleceğim. Eminim. Ha, biraz ben burada kalacağım. Biraz burada ben kalacağım. Mızrağı düşürdüm. Korkudan mızrağı düşürdüm. Tavşan ayağımla istiyor kanka. Gongo, gongo, Frank. Tamam, canım biraz doldu. Ama silahın mermileri yok. Belki giderken mermisini buluruz ha. Silahın. Hadi. Mermiyi bulma. Lan şunu. Yes. Hemen yemek. Sürüsü geliyor. Maşallah kurt sürüsü geliyor. Bandaj bandaj bandaj. Oh my god. Ben ne yaşıyorum burada? Ya! Fare var ya. 10 gün, 10 gün hayattayım. Herkes arkamdan geliyor. Aa! Mermi. Tam buradayım. Benim mermilerim bitti. Aa!
This feeling see. Oh yeah. Dur kanka. <laughs> Çok cringe oldu. Orada çocuk tam şuradaydı ve az kalsın ölüyordu. Zırhım olsa da hala. Ve 30 dakikadır hayattayım. 13. gün olacak. 1, 2. Sana gir. Yağmur yağıyorsa. Tamam. Bak burada yağmur yağmıyor. Aa, sabah oldu. Hadi koş. Yağmurlu günde çocuğu bulmak. Acıktım. Acıktım, acıktım. Tam mısın? Oh, hadi. Oldu. Hadi son dördü. Are you serious right now? Canım olsun öyle gideceğim. Çok zorlandım. Üçüncü çocuğu bulmakta. Arkadaşlar video buraya kadar öldük de zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.